Akıp giden yıllara hiçbir zaman engel olamadığımız gibi yaşarken de günün kıymetini hiçbir şekilde bilemiyoruz. İşte rahmetli Yıldıray Çınar'ın da derlediği eserde tam anlatılmak istenen bu Erzincan türkümüz. Geldi geçti benim ömrüm, ömrüm kıymet bilemedim. Bir su gibi geçti ömrüm, ömrüm kadrini bilemedim. Şadiye Seyrek çok güçlü alkışlarla huzurlarınızda efendim.
Yayladan bir eser dinler gibi olduk değil mi sevgili seyirciler? Solistimize binlerce kez teşekkürler. Hepimizin ciğerleri dağladı.